Cameron Earl, Formula birin resmi olarak doğuşundan önce fakat onun temellerini doğrudan etkileyen trajik bir figür Cameron Earl. Genelde Formula bir tarihinde adı az geçen ama etkisi büyük olan bu mühendis Formula birde ölen ilk kişi olarak kabul edilir. İkinci Dünya Savaşı sona erdiğinde İngiltere motor sporları ve savunma sanayinde Alman teknolojisinin çok gerisinde kalmıştı. bin dokuz yüz kırk beşte Cameron Earl, Nazi Almanyası'nın otomotiv mühendisliğini incelemek üzere Almanya'ya gönderildi. Görevi Auto Union ve Mercedes-Benz mühendislerinden bilgi almak, çizimler toplamak, gizli teknolojileri raporlamaktı. Bu misyon özellikle Mercedes'in W yüz yirmi beş ve Auto Union'un V on altı motorlu canavarları hakkında efsanevi veriler içeriyordu. Earl Almanya'dan dönüşünde çok kapsamlı bir teknik rapor hazırladı. Bu rapor daha sonra İngiliz yarış mühendisliği için altın değerinde oldu. British Racing Motors gibi takımların bin dokuz yüz ellilere girişinde Earl'ün topladığı bilgiler belirleyici etkide bulundu. Evet, o bir mühendisti ve İngiltere'de faaliyet gösteren British Racing Motors adına çalışıyordu ve görev tanımı oldukça özeldi. Teknik araştırmacı ve geliştirme danışmanı. Görevi Nazilerin geliştirdiği Mercedes-Benz ve Auto Union yarış otomobillerinin teknik sırlarını öğrenmek olan Cameron Earl, on sekiz Haziran bin dokuz yüz elli iki tarihinde Motor Industry Research Association test pisti Nuneaton, İngiltere'de test sürücüsü olmamasına rağmen B R M V on altı aracını test etmek için direksiyon başına geçti. Araç çok güçlü ve agresifti. Yüksek hızla giderken araç birden kontrolden çıktı ve takla attı. Araç savrularak bir ağaca çarptı. Kafatası kırığı dahil ağır yaralandı. Kazanın nedeni muhtemelen mekanik bir arıza veya lastik problemiydi ve hayatını oracıkta kaybetti. Cameron Earl bir pilot değil, bir mühendis olarak Formula bir ideallerine hayatını adadı. Onun ölümüyle beraber Formula bir tarihinde ilk defa bir insanın bu spor uğruna hayatını kaybettiği kayıtlara geçmiş oldu. Bu olay daha sonra gelen pilot ölümleri için bir tür kara gölge gibi kaldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.